Bir hanım çalışabilir. Bir hanım çalışabilir. Kocasının yanında, dayısının yanında, amcasının yanında, kendi oğluyla beraber. Oğlu bir firması vardır. Oğlunun yanında kendisi orada da hesap kitap tutuyordur. Kabiliyeti vardır. Bak, çalışabilir. Veya kadınlar kendi aralarında olabilir. Kendi aralarında bir efendim dikiş nakış bir şeyler yapıyorlardır. Üretken bir iş yapıyordur. Olabilir. Eğitim kendi aralarında. Eğitimcisi bayan, eğitim alanda bayanlar olabilir. Ama bayanlara erkek eğitim haramdır. Bir bayan efendim erkek efendim gençlere eğitim vermesi haramdır. Benim başörtüm var, ne olursa olsun haram işliyor. Şimdi bu sözlerim efendim işte bir sıkıntı olacak, şu olacak, bu olacak. Ahiretin azabından daha benim sözüm keskin değil. Biz hakkı söyleriz. Yani burada Rabbimizi darıltmayız. İnsanlara da tatlı tatlı yalvarırız. Ya bir defa hayat yaşayacağız. Dünyayı kurtarmaya gelmedik. Allah'ın mülkündeyiz. Mevla Celle Celaluhu'nun gücünün, kuvvetinin sınırı yoktur. Allah sınırsız imkanlar yaratır. Efendim çok büyük işleri yapayım derken Mevla bir ateş gönderir, hepsi yok olur. Bir deprem olur, hepsi yok olur. Efendim bir rüzgar gönderir, hepsi yok olur. Biz Allah'ın emrini tutalım. Bir bayan başkasının yanında çalışamaz. Haramdır. Bunun izahı yapılması mümkün değildir. Bundan dolayıdır ki bu tür meselelerde ömrümüzü beyhude bitirip ahiret elimizden gitmesin.